Uyanıktır.
Tamam, eyvallah.
Ya evet, sohbetin burasından başlayalım biz de. Şimdi kesildi, yeniden başladık ya. O zaman bir ilahi var ya, başlayalım mı? İlahiler de çok önemli. Her hepimiz için çok önemli. Sonra Kuşeyri Hazretleri'nin sözlerine de geçelim inşallah ama can yine bül
Bülbül oldu, can yine bülbül oldu, har açılır gül oldu, har açılır gül oldu. Göz kulak oldu her yer, göz kulak oldu her yer. Her ne ki var ol oldu, her ne ki var ol oldu. Her yaneye çalayım, her yaneye çalayım. Aktı gözüm sel oldu, aktı gözüm sel oldu. Oynadı çınarı aşk, oynadı çınarı aşk, kaynadı ebrarı aşk, kaynadı ebrarı aşk. Her yaneye çalayım, her yaneye çalayım. Aktı gözüm sel oldu, aktı gözüm sel oldu. Gönül o bahre daldı, gönül o bahre daldı. Dilim tutuldu kaldı, dilim tutuldu kaldı. Girdim anın zikrine, girdim anın Zikrine azalarım dil oldu, azalarım dil oldu. Ferhat bugün ben oldum, Ferhat bugün ben oldum. Varlık dağını deldim, varlık dağını deldim. Şirinime varmaya, şirinime varmaya, her canı bir yol oldu, her cani bir yol oldu. Geç ak ile karadan, geç ak ile karadan, Niyazi buradan, Niyazi dön buradan. Durma sana gel oldu.
Seherde meskanede her nefes derim Allah. Seherde meskanede her nefes derim Allah. Bu beyti dilhanede her nefes derim Allah. Bu beyti dilhanede her nefes derim Allah. Allah, Allah, Allah. Dünyada yok pazarım, ukbaya yok nazarım. Dünyada yok pazarım, ukbaya yok nazarım. Dilde daim ezkarım, her nefes derim Allah. Dilde daim ezkarım, her nefes derim Allah.
Allah, Allah,
Havf ederler cahiller, mahzun olur zahitler. Havf ederler cahiller, mahzun olur zahitler. La havf olur aşıklar, her nefesleri Allah. La havf olur aşıklar, her nefesleri Allah. Allah, Allah, Allah. Allah derim hep candan, sensin benden zikreden. Allah derim hep candan, sensin benden zikreden. Bildim gayrı yok senden, her nefeslerim Allah. Bildim gayrı yok senden, her nefeslerim Allah. Allah, Allah, Allah. Gitti cehli dalalet, geldi nuri hidayet. Gitti cehli dalalet, geldi nuri hidayet. Erdi haktan hidayet, her nefeslerim Allah. Erdi haktan hidayet, her nefeslerim Allah. Allah, Allah, Allah. Hu derim ya hak derim, ya hayyül kayyum derim. Hu derim ya hak derim, ya hayyül kayyum derim. Evet nanın bahrından, her nefes derim Allah. Evet nanın bahrından, her nefes derim Allah. Allah, Allah, Allah. Yandım aşkın narına, yok oldum dost varına.
Yandım aşkın narına, yok oldum dost varına, fehmiyim dildarına, her nefes
Varına, her nefes derim Allah, fehmiyim dildarına, her nefes derim Allah.
fehmiyim dildarına, her nefes Allah.
Allah, Allah, Allah.
Uh. Ben kendi kendime böyle kendimi yargılıyorum. Diyorum ki yarım asır, elli iki elli üç yıldır uğraşıyorsun. Arkaya bakıyorum, bir adım yol alamamışım. Ne olacak senin halin diyorum. Allah dua edenlerin duasıyla inşallah layık olmaya bize de gayret ihsan eylesin. Tabi Evliyaullah'ın türbelerini, kabirlerini ziyaret etmek bir fazilettir. İzlerinde, yollarında dediklerini yapmak ise üzerimize farzdır. Bu anlaşıldı mı? Kur'an da böyledir. Sohbetler de böyledir. Onun için Fehmi Hazretleri de çareyi her nefes Allah demeye bağlamış. Unutma, ne derler? Unutulursun. Zikreden derviş sonra muradına ermiş derler. Başınıza bir sıkıntı geldiğinde unutmayın. Üstesinden gelemeyeceğiniz bir kötülük ile size gelirse cevap vermeyin. Deyin ki ben bugün oruçluyum. Öyle miydi? Birisi size musallat olur. Bir şey söylemeye tevessül eder. Üstesinden gelemeyeceğiniz, endişe duyacağınız bir kötülük zuhur ederse onu muhatap alma. Deyin ki ben oruçluyum. Rabbim bize o ifadeyle tekmil ve tekamül olmaya gayret göstermeyi nasip eylesin. Şimdi Kuşeyri Hazretleri'nin geçmiş sohbetlerden de anlatıldığı üç şeyi çok önemseyerek anlatmaya gayret ediyoruz. Tekrarında fayda var. Tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen ihvanın, müridin, dervişin, ümmetin, müminin istifade edeceği üç feyiz pınarı vardır.
Hastalığı tedavi ettirmek için tedavi olacağımız reçeteyi önümüze koyan doktor bu reçetenin tatbikini bizden ister. Eğer reçeteyi alır da kenara koyar, hastalığında şifa bulmasını istersek bu olmaz.
Olmaz.
Reçeteyi kullanmak zorundayız. Onun için de en güzel ifadeyi emre itaat, arkası telkine riayat demişler.
Telkine, telkine riayet.
Emre itaat, telkine riayet. Bu hayatımızın her safhasında geçerli. Hayatımızın her safhasında geçerli. Onun için de Kuşeyri Hazretleri üç feyiz pınarını anlatırken Kur'an ve sünnet ışığında emredilmiş ibadet yükümlülüklerini yerine getirmek müminin, müridin, ihvanın üzerine kaçınılmaz bir farzdır. Anlaşıldı Allah. Bu ifade, <clears throat> bu ifade belki anlatılan cümlelerin içerisinde ben şeyhime hayran oldum, ben bir büyük devlet buldum, katre iken umman oldum, hamdülillah şeyhim bana kulum dedi. Efendimiz'e yaranma, Efendimizin gölgesinde kalma, Livaül Hamd sancağının altında olma, ravzasının eşiğinde bulunma, onun himayesinde bulunma, onun emirlerine riayetle olacağının açık delilidir. Bir insanın ben Müslümanım demesi değil, Müslümanlığın, İslam'ın gereğini yapma sorumluluğu vardır. İmanın gerekleri de budur. O açıdan da bir müridin ana sorumluluğunu bize telkin eden, tebliğ eden Büyük Üstad da bizden Kur'an ve sünnet çizgisinde üzerimize emredilmiş olan ibadet yükümlülüklerini hakkıyla yerine getirmeye gayret istemektedir. Bunların hangi safhada nasıl düşünülecekse her konuda, her konuda o dayanakta yerimizi almalıyız. İkinci noktaya ifade ederken ikinci noktada da ihvanın birbirleriyle olan ülfet ve sevgisini pekiştirmek, dostluğu Allah için kaynaştırmak, Allah için birbirini sevme sevda ve sevgisine Allah'ı ortak yapmak gayretine talip olmak için aralarında ülfet ve sevgiyi, muhabbeti selam ile pekiştirerek dervişlerin selamı hu birbirini hatırlayacak dost, cennetlik dostlara sahip olmak.
Cennetlik dostlara sahip olmak. Ayşe, ben de sana güveniyorum ya.
Biz hepimiz size güveniyoruz efendim.
He?
Biz hepimiz size güveniyoruz. <laughs>
Çok önemli. Cennetlik dostlara sahip olmak. Dost edinebilmek. Allah için dost edinebilmek. Onu en güzel şey, şekilde Efendimiz bize beyan ederken cennete girmiş olan bir ümmetin meleklere sual soruyor. Diyor ki benim dünyadayken çok sevdiğim, dost edindiğim bir kardeşim vardı. Çok özledim onu. Onunla görüşmeyi istiyorum diyor. Melekler diyor ki o senin kardeşin cehennemlik, günahı çok onun, cehennemde o. Öyleyse ben o kardeşimi görmek istiyorum. Beni de onun yanına götürün. Cennetlik cehenneme götürülme tehlikesiyle te- karşılaşmama müjdesi vardır. Melekler Cenab-ı Hakk'a arz ediyorlar. Ya Rabbi, kulunun çok sevdiği bir dostu varmış dünyadayken burada görmeyi arzu ediyor ama o cehennemlik. Bu kulun da diyor ki beni o kardeşime götürün, ben onunla görüşmek istiyorum diyor. Öyleyse o kulumun hatırı için onu cehennemden çıkarın, getirin onu da cennete koyun, görüştürün. Bize böyle dostlar lazım. Bize böyle ihvanlar lazım. Bize böyle arkadaşlar lazım. Bize böyle candaşlar lazım. Bize böyle aşlar, işler, eşler lazım. Öyle mi? Bize böyle birlik lazım. Onun için de aranızda selamı yayın. Selam, Allah'ın rahmetiyle müşerref olmuşların üzerine bir rahmettir. Bu manevi değerleri, o özellik ve güzellikleri taşıyanları Cenab-ı Hak berat müjdesiyle müjdelemeyi, müjdelenmeyi önümüze bir sofrada nimet olarak koymuş ve bize bugün bir ömrümüz, belki bir yılımız ve önümüzdeki ay ve günlerimizi rızayı ilahiye yöneltecek dilekte olmamız isteniyor. Ya Rabbi bize bu berat gecesinde tahsis edecek olan ömrümüze rızanı kazanacak amelle süslemeyi nasip eyle. Önümüze gelecek, üstesinden gelemeyeceğimiz kaza, kötülük, belaları def eyleyip yerine hayırlar üzerinde ikame olmayı nasip eyle.
Bizi kendine kul ettiğin gibi, bizi ibadetle ümmetlik onurunu yaşattığın gibi nesillerimize de bu ümmetlik onurunu, feyzini, bereketini yaşamayı ve yaşatmayı nasip eyle. Dua bu olursa o zaman istenilen güzellik de Berat'ta nasip olacak demektir. İnşallah Berat bunun için. Kurtulmak, kurtuluş, aferin maşallah, tebrik ederim seni dedirtebilmek. Mahkemeye sunulacaksın, mahkemede hakkını koruyacaksın. Hakkını korurken boynunu bükeceksin, ben rahmete muhtacım, rahmetine muhtacım diye boynunu büküp o rahmeti kendine intikal ettirecek nimeti hak etmiş olacaksın. O rahmeti yaşamayı nasip eylesin inşallah. Bu ifade güzelliğiyle beraber bir üçüncüsünü de ihvan, ihvan ile hasbuhal etmeyi ibadet bilmeli. Kendi ihvanlığına, ameline hilaf getirecek fasıklardan, fisk-ü fücurdan nehyedilmiş kötülüklerle iştikal edenlerden alakayı kesmeli. Eğer söyle arkadaşını, söyleyeyim senin kim olduğunu, arkadaş arkadaşının dinindendir. Rabbim bizi rızasına uygun dost ve arkadaşlarla beraber olmayı nasip eylesin. Bir dua edelim, sonra da telefonlara cevap verelim inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve la udvane illa alel kafirin. Ve la udvane illa alel fasikin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ve ila hakkı tarikin müstakim. Ve'fu anna ya kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bi bereketi katmil Kur'anul azim. İlahi ya Rabbel alemin. Senin rızayı şerifin için okunmuş olan hatimleri, yasinleri, yapılan dualarımızı, sohbetlerimizi, hayr-ı hasenatlarımızı, aşkımızı, muhabbetimizi, zikrimizi dergâh-ı izzetinde kabul-i karin eyle ya Rabbi.
Bunlardan hasıl olan sevapları evvelen bizzat tace-i kainat, hülasa-i mevcudat, Seyyidül Beşer, Şefi'ül Mahşer, iki cihan serveri, gönüllerimizin sultanı, Habibi Hüda Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizin aziz, latif, münevver, mudahhar ruh-u tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu Resulullah'ı bizlerden haberdar eyle ya Rabbi. Cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Şefaatine nail eyle ya Rabbi. Siyama Ashab-ı İkram, Ashab-ı Kuzin, Ashab-ı Muhacirin, Tabi'in, Eymme-i Müştehidin, Ehli Beyt-i Resulillah, Mihmandan-ı Halid ibn Zeyd Ebu Ayyub Ansar radıyallahu anha ve memleketimizde civar beldelerinde mevcut bulunan bir cümle sahabe-i ikram, meşayih-i ikram, piran, seyyidan, evliyaullah, aşk eri ehli imanın ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ruhu manevilerini bizlerden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Şefaatlerine, himmetlerine bizleri nail eyle, layık eyle ya Rabbi. İlal mağrib, ilal meşriki iman şerefiyle müşerref olan ehli imanı da bu ziyafeti Kur'an'dan haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Bu geceye mahsus olan, feyzi, bereketi ve beratı müjdelenmiş olan o nimeti üzerimizde Habibi Edibinin şefaatine vesile olacak değerler içerisinde hayatımıza yansıtmayı nasip eyle. Efendimizin ümmetim dediği kullar zümresine bizleri dahil eyle. Ümmetim dediği kullar içerisinde hayatımızı yürütmeyi nasip eyle. Hakkı sevenlerle, hakkı sevmiş olanlarla, sevilenlerle bizleri daim eyle. Sadıkların dama cemaatinden, toplumundan, izinden bizleri ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi ömrümüzü, hayatımızı razı olduğun istikamette, Kur'an çizgisinde yürümeye, muktedir olmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Bize inayetinle, lütfunla muamele eyle ya Rabbi. Biz yapmış olduklarımızın, eksiklerimizin farkındayız. Sana hakkıyla kulluk edemediğimizi kabul ediyor, senin rahmetine muhtacız. Bizi affeyle, bağışla, rahmetini üzerimizde daim eyle. Ya Rabbi bizi istikamette daim eyle. Ya Rabbi ayaklarımızı kaydırma, doğruluktan şaşırma, bizi nefsimize esir etme, kötülerin peşine düşürme. Neslimizde iman ve Kur'an şevk zevki nasip eyle. Hidayet nuru nasip eyle. Ya Rabbi özümüzde, gözümüzde, muhabbetimizde mevcut olan tevhid aşkını hakkıyla yaşamaya bizleri muktedir eyle. Vatanımıza, bayrağımıza musallat olan iç ve dış düşmanlara fırsat verme. Vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, mukaddesatımızı payidar eyle. Ehli imana zafer nasip eyle. Ehli imana zulmeden zalimlere fırsat verme. Kendi zulümlerini kendi başlarına makus eyle. Ya Rabbi bizim elimizden gelen dua ve niyazdır. Ya Rabbi aczimizi itiraf ediyoruz. Efendimizin istemiş olduğu bütün güzelliklere talibiz, bizlere de lütfeyle, nasip eyle.
Efendimizin sığındığı bütün kötülüklerden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Ya Rabbi, dünya ve ahiretimizi memur etmiş ve dünya ve ahiretini razı olduğun şekilde yürütmüş olan kullarına bizleri dahil eyle.
Amin.
Dünyada da ahirette de bize hayırlı dostlar nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. İhvanımıza dirlik, birlik, sevgi ve muhabbet nasip eyle. İhvanımızın birbiriyle olan muhabbetlerini rızana uygun olarak yürütmeyi nasip eyle.
Amin.
Kötülüklerden emin olmayı nasip eyle. Şerlerimizi hayra tebdil eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bu geceyi cümlemiz hakkında hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Senden sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı ömür, rızanı kazanacak hayırlı hizmetler niyaz ediyoruz. Hayırlı hizmetler yapmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı hizmetler yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Allahümme tekabbel minna ve şimerdana ve raham mevtana ve li üstadina ve li meşayikina ve li piranina ve li ihvanina ve li ebeveyna vel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat vel ahyâ'u minhum vel envat vel cemaatul hadirun. Şerlerin defi, hayırların fethi için, gönüllerimizin muradı için, vatanımız, milletimiz, bayrağımız, mukaddesatımız için, iman ve İslam için şehit olan şühedanın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.